yanlış anlamayın ama Allah benim bin belamı versin. Bir tane inşaatın altından ceset çıkıyor. Elleri bak bir dakika bak. Ellerimize bakın bak. Her yerimiz bok götürüyor. İnşaatın altından ceset çıkıyor. Bu ceseti arkaya ayırıyorlar. Gelsin nakil aracı alsın diye. Afganı biri geliyor. Bunun kolunu kesiyor, altınlarını alıyor. Ne diyeyim? Biz hangi mahalledeyiz? Bu neresi ya? Şey bu kuvvet koruyor tabii. Polis edecek bir şeyim yok, adamı öldürürler burada zaten, ona diyecek bir şeyim yok ama ne diyeyim abi yani. Biz o cesedi çıkartmak için uğraşalım, Afkan'ın biri gelsin, bu anası ya ben var ya yemin ederim A anlamıyorum, ben kaç saattir burada çalışıyorum, insanlara neler neler yapmak için çabalıyorum, gelip böyle insanlar niye burada yaşıyor abi? ya? vallahi yeter abi, biri geliyor cesedi çıkartmak için, adamız ağlamış kafanın peşinde. Buranın halini bilmiyorsunuz arkadaşlar. Burası çok arkadaşlar. Burası çok kötü durumda. Sinirim bozuldu ya. Herkes mi bu kadar ya? Herkes mi bu kadar para kazanır? Adamın kazanın kolunu kesmek. Allah bin belanı versin. De... Sonra suçlu olunca ben, ben suçluyum abi oğlum ben bunu söylediğim için suçluyum yazıklar olsun ya vallahi yazıklar olsun artık bu dayanamıyorum ben biz konuşuyoruz